Merhaba. Merhaba Haluk, nasılsın? Tolga ne haber?
Aa, sağ olun Tuna Bey, iyiyim. Siz nasılsınız?
Gayet iyi, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber Haluk?
İyidir Zero. Sen nasılsın? Nasıl gidiyor reklam işleri?
Her şey yolunda, her şey iyi, çok güzel gidiyor. Sen şimdi bırak reklamı meklamı da e, sevgililer gününde ne yapıyorsunuz? Bir şey yapacak mısınız? Karar verdiniz mi?
Hasbinallah ya. Evde Meltem, burada bu. Oğlum deli misin sen? Sana ne sevgililer gününden? Millet içeride bak katalog bekliyor, sen hala sevgililer günü peşindesin. Ne gerek var böyle şeylere?
Ay ona kalsa hiçbir şeye gerek yok. Yani evlilik yıl dönümüne gerek yok. Sevgililer gününe gerek yok.
E adı üstünde Meltemciğim. Ne gerek var Haluk?
Ha bir de olayları kendince açıklamaya çalışıyor ya. En komiği o.
Yanlışsın abicim. Şu anda hayatımızdaki en önemli şey bu. Kadınlar çok önem verirler abi böyle şeylere.
İyi tamam. Kadınlar kendi aralarında birbirlerine çiçek alsınlar, çikolata alsınlar. Beni karıştırmayın abi.
Haluk, sen üçüncü çocuğu istiyor musun, istemiyor musun abi?
Ne alakası var?
İstiyor musun, istemiyor musun?
İstiyoruz tabii ama Meltem yanaşmıyor.
Yanaşmaz tabii çünkü karının istediği şeyleri vermiyorsun. Mesela karın tatile mi gitmek istiyor? Onu tatile götüreceksin. Mesela bir hediye mi almak istiyor? Ona bir hediye alıp vereceksin. Ondan sonra diyeceksin ki ben üçüncü çocuğu istiyorum.
Olur mu lan öyle şey? Bu işler öyle hediyeyle olsaydı ona hediye manyağı yapardım. Sen Meltem'in bir gül aldım diye çocuk yapacağını mı zannediyorsun?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Sen kadınları hiç tanımamışsın, yemin ediyorum. Bir tane gül alsan inan bana ona her şeyi yaptırabilirsin.
Yapma ya.
Sevgililer günü Haluk. Kadınların en duygusal oldukları gün, her şeye evet diyecekleri gün. Sevgililer günü demek evet deme günüdür.
Hadi be.
Kur'an nimet çarpsın abi.